İl müdürümüz ve Büyükşehir
Kahramanmaraş, sporun birleştirici gücüyle yeniden ayağa kalkma sürecinde önemli bir adım daha attı. MCT Technic'in öncülüğünde kurulan ve Türkiye'yi uluslararası bisiklet turnuvalarında temsil edecek olan MCT NOX MTB UCI TEAM, düzenlenen resmi açılış ve sporcu tanıtım programıyla spor dünyasına merhaba dedi.
Var. Ben bisiklet
Şairler Tepesi'nde gerçekleşen organizasyona, bölge ve ülke sporunun önde gelen isimleriyle protokol üyeleri yoğun ilgi gösterdi.
koordine içinde her branş
Programda, takımın Avrupa ve dünya çapındaki hedefleri detaylı bir şekilde açıklandı.
MCT sensör olarak kahramanların, cesurların, madalyalı şehrin, Sütçü İmam'ın memleketinde olmaktan ve asrın felaketindeki kardeşlikle birlikte bu ruhu güçlendiren sevgili sporcularımıza ve sizlere hoş geldiniz diyorum. Bizim buradaki hedefimiz firmamızın ürününden de anlaşılacağı gibi hedefimiz sürdürülebilirlik ve çevre konusunda toplumumuzu, milletimizi, vatanımızı ve dünyayı bilinçlendirmek ve bu konuda da gerekli girişimleri yapmak hedefimizdeydi. Gelen talep üzerine sayın takımımızla bir anlaşma yaptık ve sonuna kadar beraberiz. Hedefimiz 2025 yılında ve gelecek yıllarda uluslararası alanlarda Kahramanmaraş'ı, memleketimizi en iyi seviyede temsil etmek, olimpiyatlara kadar gitmek. Bu alanda da gerekli başarıları saygıdeğer sayın sporcularımız gösteriyor. Biz de firma olarak elimizden gelen desteği federasyonumuzun da katkısıyla birlikte ilerletmek istiyoruz. Ben tekrar hoş geldiniz diyorum ve hepinize hayırlı olsun diyorum. İnşallah dualarla daha başarılı günlere hep birlikte ilerleyeceğiz.
Bizler Kahramanmaraş olarak bu asrın felaketi büyük depremden sonra hayatın her alanında olduğu gibi sportif alanda da önemli ivmeler kat etmeye başladık. Bunlar normalleşmenin önemli adımları. İnşallah önümüzdeki süreçte çok daha güzel gelişmeler olacak. Tabii ki bisiklet sporu dünyada çok ciddi bir alanı teşkil ediyor. Gerek o alanda oluşan endüstrisiyle, gerek bir spor olaraktan. Bu alanda da biz Kahramanmaraş olarak ev sahipliği yapmaktan, kulübümüzü burada ağırlamaktan, başkanımızı ağırlamaktan memnuniyet duyuyoruz. Eminim ki bu alanda Kahramanmaraş'ta bisiklet sporu önümüzdeki yıllarda çok daha iyi noktalara gelecek. Biz depremden önce burada iki büyük uluslararası etkinlik gerçekleştirmiştik. Bisiklet yarışları ile ilgili. Edebiyat yolu bisiklet yarışları uluslararası olarak gerçekleşti. Uluslararası alanın birçok sporcu geldi, burada yarıştılar.
Depremden sonra da işte bunun ilk adımlarını görüyorsunuz. Bundan sonra da çok daha gelişmelerle inşallah karşınızda olacağız. Kahramanmaraşlıların huzurlarında olacağız.
Dünya Bisiklet Birliği'ne, UCI, bağlı olarak uluslararası yarışmalara katılacak olan takımın, çevreye duyarlı spor anlayışını benimseyerek Kahramanmaraş'ın bu vizyondaki rolünü güçlendireceği vurgulandı.
Bugün burada çok heyecanlıyız. Neden? Depremin 3. günü buraları dolaştığım zaman çok üzülmüştüm. Hakikaten zor şartlarda herkes elinden geleni yapıyordu. Biz de Alanya'da kapılarımızı açarak burada çok kıymetli dostlar edindik. Oradan gelenlerle hep birlikte yaşadık o günleri. Ve bugünse oralardan başlayıp bir spor dalında önemli bir takımın lansmanı için burada olmak beni hem ülkem adına hem de sporumuz adına ve Kahramanmaraş adına çok heyecanlandırdı, çok mutlu etti. Spor elbette insan için çok önemli ama dağ bisikleti özeline geldiğimiz zaman profesyonel takım kurmak çok farklı bir vizyon. Burada hem Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ne hem Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze ve sponsor olan firmamıza hepsine ayrı ayrı teşekkür etmek istiyoruz. Bu takım inanıyorum ki buradan çıkacak sporcularımız da olimpiyat hedefiyle yola çıkıyor.
Öncelikle takımımızın hayırlı olmasını ben temenni ediyorum. Şöyle oturduğumuz andan itibaren yüzleri inceliyorum ve ekranlarda aslında gördüğümüz ve bisikletteki performansıyla öne çıkan ülkelerdeki sporcularımızdan çok da farksız bir enerji, bir pozitif bir hava oradan alıyoruz. İnşallah bunu 4 yılın sonunda hedeflediğimiz olimpiyatlarda da başarı olarak kutlayacağımız bir yemeğin başlangıcı olsun bu yemek diye temenni etmiş olayım. Bu spora tabii belediyelerimizin de sahip çıkıyor olması, bunu hem bu spora ilgi duyan sporcularımızın sayısındaki artışa paralel olarak vatandaşımızın da spora ilgi duyar hale geliyor olması bakımından çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ve tekrar bu vesile bizleri bir araya getiren, böyle bir organizasyona hem ev sahibi olan hem bu takımı destekleyen Büyükşehir Belediye'mize, belediye başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyorum.
MCT NOX MTB UCI Team'in uluslararası başarılarla Kahramanmaraş ve Türkiye'nin gururu olması bekleniyor.